Yemyeşil ormanın derinliklerinde hayvanların birlikte yaşadığı huzurlu bir köy vardı. Bir sabah köyde büyük bir telaş başladı. Sincap Şımarık cevizlerinin kaybolduğunu fark etti ve hemen yardım istedi.
Ah! Cevizlerim yok olmuş. Hepsini büyük bir özenle saklamıştım. Kim böyle bir şey yapar ki? Bu işi hemen çözmeliyiz.
Herkes sakin olsun. Bu işi kesin karga karabiber yapmıştır. O hep parlayan şeylere düşkün. Eminim ki bu kez de cevizleri almıştır.
Ne? Ben mi? Ben hiçbir ceviz çalmadım. Hep beni suçluyorsunuz ama bu sefer tamamen yanılıyorsunuz.
Sakin olun. Aceleyle birini suçlamak doğru olmaz. Bu işin içinde başka bir iş var gibi görünüyor. Durumu iyice araştırmamız gerekiyor.
Baykuş Bilge ormanın her köşesini dikkatlice incelemeye başladı. Şımarık'ın cevizlerini sakladığı ağacın etrafında bazı tüyler buldu. Ama tüyler karabibere ait değildi. Tam o sırada tavşan Tıpır ortaya çıktı.
Baykuş Bilge, bu sabah bir deliği kontrol ettim ve içinde bir sürü ceviz gördüm. Ama o deliğin sahibi kirpi diken gibi görünüyordu.
Hmm, ilginç. Hemen Kirpi Diken'in yuvasına gidelim ve durumu öğrenelim.
Baykuş Bilge, tavşan Tıpır ile birlikte Kirpi Diken'in yuvasına gitti. Gerçekten de cevizler oradaydı. Ancak Diken çok üzgün görünüyordu.
Bu cevizleri ben koymadım. Gece birileri yuvama koymuş. Kim olduğunu gerçekten bilmiyorum.
Baykuş Bilge biraz daha araştırmaya karar verdi. Bir süre sonra işin arkasındaki kişiyi buldu. Meğer tüm bunların sebebi maymun Zıpır'mış.
Tamam tamam, suçumu kabul ediyorum. Sadece biraz şaka yapmak istemiştim. Şımarık'ın cevizlerini alıp Diken'in yuvasına sakladım. Böyle eğlenceli olacağını düşündüm. Özür dilerim.
Zıpır, yaptığın bu şaka başkalarını üzdü ve köyde karışıklığa sebep oldu. Umarım bu hatandan ders alırsın. Ve siz, hayvan dostlarım, aceleyle birini suçlamanın doğru olmadığını gördünüz. Her zaman işin iç yüzünü öğrenmeden karar vermemeliyiz.
Teşekkürler Baykuş Bilge. Cevizlerimi bulduğun için çok mutluyum ama Zıpır bir daha böyle şeyler yapmamalısın.
Evet Zıpır, bir şaka yüzünden beni suçladılar. Lütfen daha dikkatli ol.
Haklısınız. Hepinizden özür dilerim. Bir daha asla böyle bir şey yapmayacağım.
Böylece herkes barıştı ve köydeki hayat eskisi gibi huzurlu bir şekilde devam etti. Bu olay tüm hayvanlara önemli bir ders verdi. İşin içinde iş varsa aceleyle karar vermek yerine araştırmalı ve gerçeği bulmalıyız. Hikayemizi beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.